Kılıç Ali de diyor. Sayfa beş yüz üç. Çocukluğunda geleneksel ve İslami kıyafete karşı diyor Atatürk için fevkalade tepkiliydi. Evet, yani şimdi bir tane çıktı. Ayşe Hür. Bu Kemalist değil yani. Bu siyasi ideolojik duruşu bellidir. Şiddetle İslam karşıtıdır. Şiddetle de Atatürk karşıtıdır. Mustafa Kemal Atatürk döneminin öteki tarihi serisinin üçüncü cildi sayfa elli beş altmış altmış iki. Ama nakledeceğim bilgi ona ait, dolayısıyla hani ne malum cinsinden yorumlanacak bilgi değil. Hepiniz de bunun şahidisiniz. Mustafa ismini hiç sevmiyor, hiç kullanmıyor, hiç haz etmiyor. Saydığım sayfalarda arkadaşlar bu mesele ayrıntılı olarak ele alınmıştır. O sadece şu, oradan şu detayı paylaşayım. M. Kemal şeklinde kullanıyor. Kendini mecbur hissettiğinde, yani daha genç, daha erken tarihlerde. Yoksa yani Cumhuriyet'in ilanından itibaren artık cumhurbaşkanı olmuş, Türkiye'nin tek siyasi hakimi otoritesi haline gelmiş. Orada M. Kemal bile yok. Yani şunu söyleyebilirim. Mesela vefat ettiği sırada halen yürürlükte olan, kullanmakta olduğu nüfus cüzdanında şu an Anıtkabir Müzesi'nde, cam mekanda teşhir edilmekte olan, piyasada fotoğraflarını bol miktarda görebilirsiniz. Mustafa ismi yoktur. M nokta ibaresi de yoktur. Doğrudan Kamal Atatürk yazar. Mesela annesi ölene kadar Kemal'i hiç tanımadan hep Mustafa diye hitap etmiştir. Yüzüne karşı da ondan bahsini, onunla ilgili bir bahis geçen gıyabındaki ortamlarda da Mustafa demiştir, Mustafa'm demiştir bir anne olarak. Kemal'i kabul etmemiştir, kullanmamıştır. Kendisi de bunun tam zıttı. Mustafa'yı hiç kabul etmemiştir, kullanmamıştır. Mecbur olduğunda M. Kemal'i kullanmıştır imza olarak. Evet. Nüfus cüzdanlarının hiçbirinde Mustafa ismine yer vermemiştir. Şimdi buraya kadar anlattıklarımızla bir arada değerlendirirsek rahatlıkla şu yorumu yaparız. Çünkü Mustafa, evet, Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam.